%50,36 oyla Adıyaman Belediye Başkanı seçilen Abdurrahman Tutdere mazbatasını aldı. 1977 genel seçimlerinde CHP'nin ve 1989 yerel seçimlerinde SHP'nin ardından Abdurrahman Tutdere büyük bir başarıya imza atarak Adıyaman'da %50,36 oyla belediye başkanı seçildi. Tutdere bugün Adıyaman Adliyesi'nde düzenlenen törende önce mazbatasını aldı, ardından belediye binasındaki devir teslim törenine katıldı. Eski belediye başkanı Süleyman Kılınç'tan görevi devralan Tutdere, Kılınç'a 5 yıl boyunca yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli başkanım, ben de hepinizi selamlıyorum. 31 Mart seçimlerini Adıyaman'da demokrasinin ruhuna uygun olarak kazasız belasız tamamlamış bulunmaktayız. Bugün itibariyle mazbatamızı aldık ve başkanımızın devir teslim töreniyle birlikte görevimize başlayacağız. 5 yıldır görevde olan Süleyman Başkanıma emekleri için teşekkür ediyorum. Görevde olduğu süre içerisinde diyaloğa açık bir başkandı. Zor günler geçirdi, Covid'i atlattı. Akabinde 6 Şubat depremlerini yaşadı. Tabi bu süreçte ben de milletvekiliydim. Şehrimizin milletvekili olarak belediye başkanımızla zaman zaman mesailerimiz oldu. Zaman zaman görüşmelerimiz şehrimiz adına oluyordu. Ve o süreçte başkanımızın ve ekibinin göstermiş olduğu bütün gayretleri için, çalışmaları için, şehrimize yapmış olduğu katkıları için ben de hepinizin huzurunda Süleyman Başkan'a teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamında da sağlık diliyorum. Başkanımız ifade ettiler, sağ olsunlar. Biz görevde kaldığımız süre içerisinde hem Süleyman Başkanımızın hem ondan önceki belediye başkanlarımızın da kente dair tecrübelerinden, onların birikimlerinden, şehre dair bütün geleceğe dair umutlarından, tecrübelerinden mutlaka faydalanacağız. Biz kenti halkımızla beraber, bütün kadrolarımızla birlikte yöneteceğiz. Çünkü gerçekten bu şehrin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Bu kent sıradan bir kent değil. 6 Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış bir kent. Dolayısıyla Adıyaman halkının el birliğiyle, bütün aklıyla, ortak aklıyla ayağa kalkabilir. Ben bu konuda ortak aklı önceleyen ve herkesle iletişim halinde olan bir başkan olacağım. Söz vermiştim halka, birlikte yöneteceğiz demiştik. Halkımızla birlikte, Adıyaman'ımızla birlikte, başkanlarımızla birlikte inşallah yönetip güzel hizmetler ifa edeceğiz. Başkanımızın başlattığı ve devam eden bütün projeleri de takipçisi olup kısa süre içerisinde onları da tamamlamaya çalışacağız. Seçimlerin Adıyaman'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu saatten sonra artık hiçbir ayrım yapmaksızın Tutdere herkesin başkanıdır. Süleyman Başkan nasıl ki herkesin başkanlığını yaptı burada, biz de herkesin başkanıyız. Hiçbir parti ayrım yapmaksızın, hiç kimseyi ötekileştirmeksizin bütün halkının hizmetkarı olacağız. Belediye makamları halka hizmet makamlarıdır. Hiçbir zaman rozetimiz olmayacak ve biz halkımızla beraber şehrimizi hak ettiği hizmetlere taşıyacağız. Ben buraya kadar gelen tüm basın mensubu arkadaşlarımıza, tüm halkımıza ve bu güzel anı bizimle paylaşan bütün Adıyamanlara şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Adıyaman'ın kardeşliğine, birliğine, beraberliğine uygun bir atmosferde bir seçim atlattık. Tekrar söylüyorum, seçimlerimizin tüm şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Başkanımız da bir kez daha yaptığı hizmetler için teşekkür ediyoruz. Asla onlara vefasızlık yapmayacağız. Her zaman hatırlarımızda olacaklar. Her zaman tecrübelerine faydalanacağız. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İtibariyle inşallah görevi devredeceğiz. Bu 5 yıl içerisinde tabii hakikaten çok ciddi bir şekilde şehrimizde malumunuz pandemiydi, kardı, depremdi, olağanüstü süreçten geçtik. Tabii şehrimiz çok ciddi bir şekilde tahrip oldu bu depremle birlikte. Altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal dokusuyla, kültürel dokusuyla, psikolojik yapısıyla çok ciddi bir şekilde şu an yardıma ihtiyacı var. İnşallah süreç içerisinde başkanım ve ekibi çok güzel hizmetler yapar şehrimize. Ve bu saatten sonra da bir parti ayrımı yapmadan hep beraber bu şehri hep beraber ayağa kaldırmamız lazım. Çünkü çok sayıda mağdurumuz var, çok sayıda yetimimiz var, öksüzümüz var. Şehir altyapısıyla, üst yapısıyla tahrip olmuş. Dolayısıyla biz bir taraftan başladık. İnşallah bu hizmetler devam eder. Abdurrahman Başkanım şahsında ve ekibiyle birlikte çok güzel hizmetler inşallah inşa ederler. Biz de elimizden geldiğince her türlü desteği vermeye hazırız. Gece gündüz demeden 7 gün 24 saat telefonumuz açık. Gerek müktesebatımız kapsamında, bilgimiz kapsamında her türlü bilgi paylaşımı hem düşünce bazında hem fiziki olarak her türlü desteği, çünkü şehrin buna ihtiyacı var. Artık ayrıma gayrıma ihtiyaç yok, şey yok, böyle bir zamanımız yok, bir tahammülümüz de yok. O yüzden mümkün mertebe şehrin yeniden ayağa kalkabilmesi için hep birlikte hareket etmemiz lazım ki şehrin buna ihtiyacı var. Dediğim gibi biz 7 gün 24 saat sürekli bu şehrimizin emrindeyiz. Şehrimizin emrindeyiz. Memleketimizin emrindeyiz. Bize iş düştüğü takdirde elimizden geldiğince yardımcı olacağız. İnşallah bu 5 yılda güzel hizmetler olur. Şehrimiz daha hızlı ayağa kalkar. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.